Evet arkadaşlar, tabiri caizse gerçekten kayış kopardık. Bir hata yaptık. Traktör tam çalışmak üzereyken üzerinde bir anahtar unuttuk ve o anahtar kayışın olduğu yere düştü. Ve araya sıkıştı. Sıkışınca kayışı kopardık. Şimdi tekrar merkeze kayış almaya gidiyoruz. Kayışın bir tanesi sağlam. Diğerini yenileyeceğiz. Muhtemelen bir tane de yedek alırız diye düşünüyorum. Bakalım. Kayış aldıktan sonra muhtemelen çalışacak diye düşünüyoruz. Çünkü çalışmıştı zaten ama aradan bir hafta geçtikten sonra neden çalışmadığını hala anlayamadık. Çünkü mazot otomatiğini yaptırdık. Mazot pompasını yeniledik. Marş motorunu ve şarj dinamosunu yeniledik. Onlarda da herhangi bir problem yok. Yani aküyü yeni aldık. Akülük bir problem yok. Sorunu hala tam olarak çözebilmiş değiliz ama biz çözeceğiz bunu, inanıyorum. Sizin de destekleriniz sayesinde.
Kayış kopardık.
Arkadaşlar şimdi yeni sanayiye geldik.
Onur Otomotiv.
Onur Otomotiv. Burada kayış bulabileceğimizi düşünüyoruz.
Selamünaleyküm.
Bakalım.
Tamam. Sen bir fiyatına bak ararım. Hadi. Hadi görüşürüz.
Ve diğer kayış.
Abi bize şu kayıştan lazım.
Hemen. Buyurun. İki tane.
İki tane yeter.
Burada bayağı parça var ha.
Tırtırlısı veriyorum. Tırtırlı bundan daha uzun ömürlü olur.
Her türlü kayış var burada.
Var bilye, kayış, keçe.
Balata sprey mi var mı?
Var.
Bir tane de ondan alalım.
Bu tırtıklı olması
Daha kaliteli, daha uzun ömürlü olur.
Yemez.
Yemez.
Onu
Yani hiç bozmaz. Kırımlar araya gene bunlar getiriyoruz biz.
Buyurun. Ölçüsü değil mi?
ne kadar bu ses spreyi?
Burası 50.
Tamam.
Efendim?
3 tane alalım.
Kaç? Tamam oldu. Balata spreyine kadar da 50 değil mi? Tamam kardeşim.
Bir tane daha getir abi ya.
160.
4 olsun.
4 tane olsun.
4 olsun.
Tamam abi. Tamam. Tamam abi.
Tamam.
Kayışlarımız ne kadar?
165 TL'ymiş tanesi.
Evet arkadaşlar, yeni kayışlarımızı aldık. Ölçüleri 9.5'a 1400'müş. İki tane aldık. Şimdi şarj dinamosunu biraz gevşetip kayışları takacağız. Tek tek takalım. Bunu da içe takalım.
Oraya oturdu mu?
Önce burayı takalım. Çevirerek oturturuz. Gerçi bu çevrilmez artık değil mi? Şunu biraz daha gevşetelim. Onu değil aslında. Sadece şunu gevşetmiş olsaydım.
Gevşek gevşek.
He, o sonunda ama. Kaldırsan biraz şey, zorlasan olacak gibi Çağatay. Bir saniye. Bana bir müsaade et.
Bak otomatik basıyor bak, gördün mü?
Evet.
Otomatikte şu an için bir sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.
Havaya alıyorum bekle.
Bütün bugünkü aldığımız mazotu bitirdin Çağatay.
Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın? Havasını alıyorum.
Litresi 40 liraya geçti.
Ya ne yapayım, vereyim ben. Allah Allah.
Haydi bakalım.
Başlarını bağla.
Şunları bak, o al üstten al. <laughs> İkinci bir vaka yaşamayalım.
Evet, hadi bismillah diyelim. Marş aldığı zaman bitir Çağatay. Çünkü yeniden boşu şeyini yiyor. Bir de o tam oturmadığı zaman şey oluyor. Bak aküyü birazcık dışarı çıkar da kutup başlarını sıkalım. İyi almadığından da oluyor. Beni dinle. Abini dinle kardeşim.
Ya. Abi neyse.
Çek.
Akü gibi de. Onun işi bitti.
Burası şey mi olmuş? Ya vurmana gerek yok, zaten alıyor. Sen onları hafif bir sık. Çok hafif.
Yok, gerek yok. Tamam bırak.
Yarım marş mı yaptın şu an? Evet. Şu an çalıştırdık. Yeni kayışlarımız da güzel. Bir sıkıntı yok. <laughs> Buna değer.
Bak gel. Çalışma sesi nasıl? Bak. Rolantisi.
Biraz yüksek.
Ha, bilerek yükselttim. Stop ediyordu ya işte.
Az önce ne oldu da stop etti Çağatay?
Gaza bastım, stop etti.
Normalde gaza basınca stop etmemesi lazım.
Evet. Gaza bastım, stop etti işte.
Neyse ki bence yavaş yavaş sorunlarını çözüyoruz gibi ha? Ne dersin?
Evet.
İnşallah. Ama şuralardan yağ kaçırıyor ya. Bu önceden yoktu bak, bu yağ kaçırma olayı. Gaz verdin, stop etti.
Evet.
Hiçbir şey yapma. Aslında bu lastik sallanıyor. Şu buraya bir yere takılıyor bak.
Hayır, takılma değil ya.
Bak şu takılıyor.
Şunun içinde bir şey var galiba. Bir dakika, bir dakika dur. Onun içinde bir şey var. Şurada. Şura var ya bak. Şurası. Bunun içinde bir şey var şu kısımda.
Oraya bir balata spreyi sıkalım mı? Bu ritmik olarak gidip gelmiyor. Takılma yapıyor. Onun da etkisi olabilir mi? Bir dakika. Çıkarsana onu. Çıkar onu.
Ritmik önemli değil. Son gazı verdiğimizde stop ediyor. Bak bekle.
Tamam.
Veriyor.
Basılı tut. Evet.
Bak kaldı. Oo.
Aynen. Takılı kaldı. Takılı kaldığı için stop ediyor.
Gördün mü? Sıkıntı o. Bunu da tutan içinde yay. Pompa sökülecek. Yay değişecek.
Çağatay. Çağatay. Geri git geri. Tamam. İlerle.
Öyle.
Tamam geliyorum.
Boğar ben vereceğim sana. Siktir et çekicisinin amına koy.
Aşın.